Ve esas bugün çok da soru var şimdi kısmi af Ahmet. Senden biraz bunu dinleyelim ama önce haberimizi bir görelim Türkiye Gazetesi'nden. Değerli izleyiciler, bugün Türkiye Gazetesi'nde önemli bir haber var. Önemli bir manşet. Belki de günün en önemli manşeti. Mükerrer suça şartlı tahliye, cezaevlerini boşaltacak adım. Tekrar ediyorum, cezaevlerini boşaltacak adım. Mükerrer suça şartlı tahliye. Cezanın tamamı değil, 4'te 3'ü cezaevinde çekilecek. Kalanı dışarıda infaz edilebilecek değerli izleyiciler. Mevcut kanuna göre basit mükerrer suç işleyenler aldıkları cezanın tamamını cezaevinde geçirmek mecburiyetinde. Bu kişiler, mükerrer suç işlerse tabii, bu kişiler şartlı salıvermeden ve denetimli serbestlikten faydalanamıyor. Hükümet bu konuda bir düzenlemeyi planlıyor. Hükümlü davranışları iyi ise, tekrar suç işler kanaati oluşmadıysa cezasının 1/4'ünü dışarıda tamamlayacak. Cezaevleri iyi hali teşvik etmemiz lazım diyen AK Parti kaynakları muhalefet partileri de uzlaşma alacağını kaydetmiş. On binlerce hükümlüyü ilgilendiren bu adıma MHP de sıcak bakıyor. Fethi Yıldız, terör hükümlerinin infazı 3'te 4 uygulandığı yerde mükerrer 4'te 4 uygulamanın adil olmadığını dile getirmişti diyor. Şimdi haber böyle. Ahmet, sen bize daha basit anlat. Yani tabii diyelim ki ben hakaret bilmem ne 3 yıl ceza aldım. İptal edildi. Yani hükmün açıklanması geri bırakıldı. Bir daha işledim. 3 yıl ceza aldım. Basit usul hepsini çekiyordum. Hepsini çekmeyecek miyim ya da nasıl olacak? Şimdi bu basit ve mükerrer suç işleyenleri kapsayan bir düzenleme. Şimdi bazen dediğin gibi birden fazla suç işleniyor. O suçları işleyenler suçun 4'te 4'ünü yatmak zorunda. Ve bunlar şartlı salıvermeden ve denetimli serbestlikten faydalanamıyor. Şimdi 4'te 4'lerini yatmaları gerektiği için bu kapsamda bir adaletsizlik olduğuna yönelik kamuoyunda ya da mahkum yakınları tarafından, mahkumlar tarafından bir talep dile getiriliyor. Şu an itibariyle de cezaevlerinin çok dolu olduğunu belirtelim. Bu kapsamda iyi hali görülen, bundan sonra suç işlemeyeceği öngörülen kişilerin bu düzenlemeden yararlandırılması faydalanıyor, düşünülüyor. Şimdi nasıl düzenleme nasıl olacak? 4'te 4'ünü yatması gerekiyor ya, bu 4'te 3'e indirilecek. Şöyle basit bir örnek verelim istersen. Mükerrer suç nedeniyle cezaevine giren bir kişi 10 yıl ceza aldı diyelim. Şimdi bu kişinin cezası 7,5 yılını cezaevinde geçirecek. Kalan 2,5 yılını ise dışarıda infaz edebilecek. Ancak altını çizmekte fayda var. Tekrar altını çizelim. Bu cezaevinde iyi hali görülen ve dışarı çıktıktan sonra da tekrar suç işlemesi ihtimali görülmeyen kişilere yönelik bir düzenleme olacak. Yani tekrar altını çizelim. Çok teknik bir konu olduğu için en basit anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Mükerrer suçları işleyenler basit suçlarda cezanın 4'te 4'ünü cezaevinde geçirmek zorunda. Bunlar denetimli serbestlikten ve şartlı salıvermiyor. Yani hüner aldı, 3 yıl yatacaktı. Şimdi burada 2 yıl 2 ay yani yatacak. Şöyle 4'te 4'ünü yatıyor, tamamını yatıyordu, o 4'te 3'e indirilecek. Mesela 10 yıllık bir ceza aldı. Cezaevinde 10 yıl cezaevinde kalması gerekiyor. Bunun 7,5 yılını yatacak, 2,5 yılını da dışarıda geçirecek. Yani 4'te 4'ünü değil 4'te 3'ünü cezanı çekmiş olacak. Böyle bir düzenleme.
Peki terör suçları, uyuşturucu Onları kapsıyor mu?
Niye? Yok, şimdi onları kapsam şöyle, zaten Fethi Yıldız'ın açıklaması var. MHP Genel Başkan Yardımcısı o şey diyor. Terör hükümlerinde infazın 3'te 4 uygulandığı yerde mükerrere 4'te 4 uygulanması adil değildir diyor. Mükerrer suç işleyen, yani birden fazla suç işleyen kişiler 4'te 4'ünü çekiyor. Mesela sen de söyledin, işte birisine hakaret ettin, o geri bırakıldı, sonra bir daha aynı suçu işledin. Bu kapsamda suçun cezası katlanıyor. 4'te 4'e çıkıyor. Ve cezanın tamamını yatmak zorunda kalıyorsun. Bir suç birden fazla işlendiği için. Şartlı salıvermeden ve denetimli serbestlikten faydalanamıyorsun. Bu kapsamda da bir adaletsizlik olduğu yönünde görüşler var. Hem mahkumlarda hem mahkum yakınlarında. O 4'te 4'lük suçun 4'te 3'e indirilmesi, cezanın 4'te 4'ten 4'te 3'e indirilmesi söz konusu. 10 yıl cezaevinde kalması gereken bir kişi 7,5 yılını cezaevinde geçirecek, 2,5 yılını ise dışarıda geçirecek. Eğer düzenleme yasalaşırsa AK Parti bu konuda muhalefetten de destek isteyecek. MHP zaten sıcak bakıyor. Diğer muhalefet partilerinin de buna karşı çıkacağını düşünmüyorum. Ancak tabii toplumda rahatsızlık oluşturacak, işte tecavüz, uyuşturucu, işte istismar, adam yaralama şeklindeki başkasına karşı işlenen suçlar da bu kapsama girmemeli. Çünkü orada da adalet duygusunun zedelenmemesi oldukça önemli.
Yani bu şöyle, yani diyelim ki basit yaralama, hırsızlık, yani değil mi, bu tür suçlar dar.
Evet, basit suçları, Basit suçlarda.
Evet. Evet. Peki ne zaman geçer bu? Bayram mı? Bayrama yetişir diye duydum ama.
Şimdi şöyle, ortada henüz hazırlanmış bir madde yok. Bu şu anda tartışılıyor. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç da TGRT Haber yayınında buna ilişkin değerlendirmelerde bulunmuştu. Yani yargı reform paketine bir maddeyle eklenebilir bu. Yani zor bir şey de değil. Çıkartılmak istenirse kısa sürede hani muhalefette destek verirse
İzleyicimiz çocukları anne babasından mahrum bırakmalardan maddi manevi tazminata tabi tutulmalıdır mesela diyor. Mutlaka öyle olur. Kaldı ki Sayın Demirkazan'ın ifade ettiği bu son yıllardaki süreçte hani bunlar bir de haksız bir şekilde uygulanıyor olması ayrıca manevi tazminatı tabii ki akla getiriyor. Umarız tez zamanda akılları başa getirir ve yargı üzerinden yani ekonomik kriz daha da derinleşmez. Çünkü gidişat kesinlikle o yöne doğru. Sayın Demirkazan, size özellikle soracağımız sorular var ki izleyicilerimiz de paylaşıyor. En çok genel affı görüyorum. Şimdi o halde onu soralım.
Genel af derken biz çok dikkatliyiz çünkü bunun insanların yüreğini titrettiğinin farkındayız. Hatta insanlar ısrarla hatırlayacaksınız diyorlardı ki siz de o kanaatteydiniz. Biz af falan istemiyoruz, biz suçlu değiliz diyordu büyük bir kısmı mevcut güncel dosyalardan dolayı. Fakat öyle bir noktaya gelindi ki yargı işin içinden çıkılamaz bir hale getirdi dosyaları ki yargının içeride hazırladığı raporlardan da bunu anlıyoruz aslında. Yüksek yargıdaki raporlardan bahsediyorum. Ve gelinen aşamada genel af bir çözüm olarak, hatta dolaşan yumağı çözmek değil de makasla kesmek gibi bir çözüm olarak düşünülüyor. Fakat siyasetin masasına getirildiği için ayrıca bir tartışma konusu. Kulislerde bir takım iddialar vardı. Mutlaka kulağınıza çalınmıştır. İşte Profesör Ufuk Uras'ın Devlet Bahçeli ile yaptığı görüşme sonrası paylaştığı bazı ifadeler vardı. Bununla birlikte zaten daha önce de gündeme getirilmişti farklı sebeplerle, hatırlayacaksınız seçim vesileleriyle. Fakat geldiğimiz noktada bugün AKP Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ dedi ki gündemimizde genel af yok. Tam aslında bunu söylediğinde biz AKP'nin geçmiş icraatlarını düşündüğümüzde buna rağmen size soruyoruz. Sizin kulağınıza çalınan yargı koridorlarında dolaşan bir genel af hazırlığı var mı?
Var, gündemlerinde de var aslında genel af. Sadece işte bazı Müsavat Dervişoğlu gibi akla emeller, işte ne diyeyim artık bilemiyorum yani, hakarete girmeyecek bir şey bulmak da zor.
Bazı tuvaletlerce düzeltme yapıldı ama kendisi düzeltmedi o ifadeyi. Tam da dediğiniz gibi hani Öcalan'ı ayrı tutarak genel affa karşı çıkmak milliyetçi tandanslı birinin nasıl hani kendi ağzına yakıştırabiliyor bilemiyoruz. Partililer tevil etti, aslında onu kastetmedi falan demişti ama evet bu cümleler sarf edildi, onu da belirtelim.
Yani şey dedi işte, FETÖ'yü de affedecekseniz razı olmayız. Öcalan'ı istersen çıkar dedi yani. Böyle bir yüz karası bir konuşma yaptı, tarihe geçti. Ben anlamıyorum, bu İYİ Parti'dekiler de ilginçler. Hani insanın aklına başka şeyler geliyor. Acaba kendisinin başka türlü bir açığı vardı, o yüzden mi böyle çeviriyor konuşmaları? Şimdi Abdullah Öcalan'ı çıkaracaklar belli, yoksa Devlet Bahçeli bu kadar gündeme getirmezdi diye düşünüyorum. Ve Abdullah Öcalan'ı çıkarmalarının tek yolu genel af zaten. Genel af dışında bir şekilde çıkarsa eğer bu toplum muhtemelen bayağı bir sosyal patlama yaşayacaktır diye düşünüyorum. Hani insan düşünüyor, hani cemaatle ilgili olarak sadece ayrık tutup efendim diğer herkese adliler, işte efendim PKK'lılar, Öcalan falan çıkarmaya kalkabilir mi? Öyle bir şeyin de olacağını düşünmüyorum kesinlikle. Çünkü artık onlar çıktıktan sonra bunların ne suçu vardı şeklindeki durum daha dikkat çekici hal alır vatandaş nezdinde eşitsizlik diye düşünüyorum. Hani pek toplum olarak bize güvenmiyorum yani hani ses çıkarılan ama Öcalan'ın neden çıkarıldığına dair çok büyük tartışma olduğunda o zaman bu insanlar sadece şundan dolayı yargılanıyorlar. Suçları yok ki bunlar niye yatıyor, Öcalan çıkıyor. O zaman bayağı bir haklılık payı vermiş olur cemaat kesimine. Bunu da istemez diye düşünüyorum. Bir de genel afla kendileri de afa girdiği için ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerine göre, ya genel affın mantığı bu işte. Bunu ben yıllardır söylemeye çalışıyorum. Genel af kişiye özel çıkarılamaz. Yani bazı hukukçuların şey söylediğini görüyorum. İşte genel af efendim belli bir kesimi dışarıda tutuyor. Hayır, bunun adı genel af değil. Genel af
Belli suçlar kapsam dışı tutulamaz mı? İstisnai sayılır.
Genel af olmuyor. Yani adı genel af değil onun. Genel af bütün suçları ve bütün kriminalleri kapsar ya da işte kriminal diye nitelediklerini. Öbür türlü istisnayı koyduğunuz anda o genel af değildir. Şuna özel, şu suç tipine özel, şu kişiye özel aftır o. Özel aftır her şekilde. Bir tek istisna bile koyarsanız o özel affa dönüşür. Dolayısıyla Hamza da ne anlamda genel affı gündemimizde yok dedi bilmiyorum. Belki de affın farklı türlerini düşünüyorlar. O yüzden genel af gündemimizde yok dedi. Kelime oyununu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ama illa yine
Bir infaz düzenlemesi şeklinde olabilir mi? Af.
Evet, infaz düzenlemesi de olabilir. Yani onlar bunu seviyorlar daha ziyade, infaz düzenlemesini seviyorlar. Ama infaz düzenlemesi kendilerini kurtarmıyor. Bir de öyle bir durum var. Yani bu açıdan da düşünmek gerektiğini düşünüyorum. İnanıyorum buna. Çünkü yapmışken bir şeyi kendilerini de affa sokmak isteyeceklerdir ama işte hükümet değişirse bunların genel affını yine tanımaz da bunları yine yargılar mı diye bir endişeleri olduğunu düşünüyorum. Onun tam bir hukuksuzluk durumuna düşmesi ya o öyle bir uygulamanın tam bir hukuksuzluk olması gerekir diye hesapladıklarını düşünüyorum. Yani genel af çıkaracaklar. Diyelim ki hükümet değişecek ve diyelim ki AKP'lileri yargılamaya başlayacak. Yargılayamaz. Genel af çıkarsa bir hukukçu olarak söylüyorum ki yargılayamaz. Yeni hükümet AKP'den
Ben de vatandaş olarak soruyorum. Yargı konusu olmamış suçlamalar için de geçerli midir bu? Çünkü hani işte aynen katılırım ama sizin bu durumunuzu çok iyimser bulabilir bazıları.
Evet,
Neden? Hani şu an AKP son derece güçlü. Neden hani yarın endişesine kapılsın ki, yargılanmaktan endişe etsin ki denilebilir. Ama diyelim buna rağmen böyle bir tedbir almak istediler. İşte 2022'de işlenmiş ama yargılama konusu olmamış bir suçla 2024'te ilan edilen bir af o kapsamı sağlar mı onlara?
Af, ilan edilen af, genel af ise henüz soruşturulmasına başlanmamış olsa da bütün suçları kapsar. Geçmişteki bütün suçları kapsar. Herkes genel dur. Ama orada diyelim ki 5 yıllık bir istisna koydunuz veya işte bir suç grubuna istisna koydunuz. O zaman genel af olmuyor. Özel af olabilir veyahut da infaz düzenlemesi yapar. Ama genel affa işte bu yüzden ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ama yine de güvenmiyorlar işte. Güvensizlikleri var. Genel af çıkarsak bile işte ileride biz çok hukuksuzluk yaptığımız için bize karşı bir hukuksuzlukla genel af kapsamına girmiş olan eylemlerimizden bizi yargılar mı diye bir endişeleri olduğuna eminim. İşte o yüzden bir handikapın içerisindeler. Ama her halükarda bir şey çıkarmak zorundalar diye düşünüyorum. Yani bir şey yapacaklar ama o nasıl olacak onu gündemimizde yok deseler bile ben de sizin gibi düşünüyorum. Çok fazla böyle şeyler söyleyip tam tersini yaptıkları oluyor çünkü.